Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar sevgili dostlar.
Biz bugün BİM'e geldik.
BİM'de indirimli ürünleri, kırmızı etiketli ürünleri inceleyeceğiz. Fiyat araştırması yapacağız.
Market turu yapacağız. O zaman hep birlikte.
Videomuza geçelim.
İlk olarak tavuk ürünleriyle başlıyoruz. Kırmızı etiketli ürünler var arkadaşlar.
Dolabı açayım canım bir.
Evet canım, bagetlere bakalım. Tüm piliçler var. Tüm piliç indirimde. Tüm piliçin fiyatı ne kadar canım? Ona bir bakalım önce. Ondan sonra diğerini inceleriz.
Fırınlık piliç 89 lira canım.
Baget pirinç de sanırım.
69 lira.
Evet, devam edelim.
Ama tavuklarda indirim var.
Un var. Un 5 kilosu 109 lira. Sebzelerde indirim olacak. Soğan ve patateslerde. Soğanın kilosu 9,5.
Cevizler de canım baksana, tam çetin ceviz.
Evet, 178 lira. Yumurtalarda da indirim var canım.
Evet.
Kırmızı etiket var 15'li olarak.
A sınıfı bili bili büyük boy 82,5 lira.
Toz şekerde de indirim var. 1 kiloluk toz şeker, bor şekerden bu arada fiyatı 40 liraya düşüyor. 44,5 liradan.
Popkek'te de indirim var arkadaşlar. 44 liradan 29 liraya düşmüş. Çiğ karışım Simbat'ın kuru yemişi var. 124,5 liraya düşmüş.
Ne kadardan canım düşüyor? 100.
156 liradan.
Evet, güzel indirim olmuş değil mi?
Evet, kızartılmış kaju var. Kajuyu sen seviyorsun canım.
Evet, kaju güzel. Favorim 74,5 liraya düşmüş. Dev rulo var. O da indirimde.
Kağıt havlu. Fiyatı 49,5 lira.
Evet, biz kırmızı etiketli ürünlere bakıyoruz.
Evet.
İhtiyacı olanlar değerlendirebilir. Şimdi hemen evet, BİM aktüel ürünlerine doğru çıkalım bakalım.
Bir de aktüel ürünlere çıkalım bakalım.
İlk sırada çiçekler var bu şekilde. Burada saksı çiçekleri var. Fiyatı 175 lira saksı çiçeklerinin.
Kaloniçe mi canım o?
Evet, onun fiyatı da 90 lira.
90. Evet, tornavida seti var. Bunlarda da indirim var.
Beşli değil mi canım bu? Evet, 5 şeker.
Evet, her evin ihtiyacı.
275 lira. Bu da böyle parlatmak için canım pastalar oluyor ya.
Pasta cila mı? Canım pasta cila onun adı 79 lira.
Burada da pembe şirin bir kask var canım kız çocukları için. Hemen şöyle bir göstereyim. Fiyatına bakalım bir de.
Pembe siyah 249 lira.
İkili banyo seti var canım, böyle peluş şeklinde. Kışın daha güzel kullanılıyor. Yazın biraz daha tercih edilmiyor ama kışın için hazırlık yapılabilir. Fiyatı nedir?
349 lira.
Rengi de hoş değil mi?
Vallahi gayet güzel. Burada yine telefon kılıfları var.
Tek fiyat değil mi? 79 lira.
79 lira. Bu bayağıdır duruyor ama bunlar. 100 liraydı.
İndirim yapmışlar.
79'a düşürmüşler.
Burada da mikser var. Arzum'dan indirimde fiyatı 999 lira, 1000 lira diyelim.
Çocuklar için bu da.
Alıştırma klozeti değil mi?
Bebekler için. Alıştırma klozeti.
Onun fiyatı nedir?
O da 325 lira. Fiyatı düşmüş. Kek kalıpları var.
Bir de tart için var canım bu şekilde. Tart yapmak için iki çeşit.
Onun fiyatı da hemen bakalım 149 lira.
Chefs'in ürünü sanırım.
Evet. Burada bir çaydanlık gördük. Hemen ihtiyacı olanlar için bakalım mı canım? Bir açalım, açmaya çalışalım şöyle.
Canım bizim de ihtiyacımız var. Bunu alalım olmazsa.
Evet, güzel. Neyin ürünü?
Limonix'in.
Fiyatı indirimde 529 lira. Bunu da böyle yıktın ama canım. Neyse, düzelttikten sonra buzluk çeşitleriyle devam ederim.
Buzluk çeşitleri.
59 lira.
Evet, her renk mevcut.
Fiyatı 59 lira.
Evet.
Burada da böyle güzel, ben bunu çok beğendim. Şık bir ürün.
Sunumluk mu bu?
Bu şekilde kahvaltılık, sunumluk, nasıl kullanılmak istersek evet.
Nasıl kullanmak istersen.
Bunda da indirim var. O yüzden gösteriyorum. Fiyatı 45 lira. Devam edelim. Burada böyle altılı espresso bardağı var canım. Bak şekli çok güzel.
Canım bunlara dondurma da konulabiliyor mu?
Bence çok küçük ama az bir porsiyon yemek istersen olabilir.
Aynen.
Burada masa örtüsü var canım, böyle yüzüklü peçetesiyle birlikte.
<laughs> İncili.
İncili güzel bir model. Bu da fön tutacağı canım, böyle asıyorsun ya, çok güzel oluyor. Bence yerden tasarruf ediyorsun. 179 lira.
Yani çekmeceye koyacağına ayrı bir bölme yapıyorsun.
Evet, süpürgelerde de indirim var. Philips'in indirimde 4350 lira, toz torbasız.
5000'den düşmüş.
Toz torbasız kullanışlı oluyor. Burada canım böyle başka bir model daha var. İnceleyebilirsiniz. BİM'de elektrikli süpürgelerde indirim var. Sandalyelerle devam ediyoruz. Yaz geldi, sandalyelere ihtiyaç duyabiliyoruz.
Lotus koltuk var.
Evet, fiyatlarını tek tek inceleyelim.
İlk olarak Lotus koltukla başlıyoruz. 749 lira fiyatı.
Çeşitleri var.
Dayanıklı bir ürün ama bunlar canım.
Aynen canım. Bir de Ares Rat'tan koltuk var. Bu da 800 lira. Bu şekilde rengi var. Daha uygun fiyatla isteyen olursa 299 liraya da var.
300 liraya var.
Bu şekilde 650 liraya örgü koltuk da var.
Lastik örgü tabureler var 129 lira. Ben bunu çok sevdim canım.
Evet, fiyatı nedir hocanın? Sallanıyor.
1790 lira dinlenme koltuğu bu.
Fiyatı nasıl sence? Bence fena değil, değil mi? Gayet uygun.
Vallahi fiyatı çok iyi bence.
İnternette araştırma yaptım ben, bayağı da uygun yani. Kumtel'den de bu şekilde siyah ve beyaz.
Ankastre setleri var. Fiyatları değişiyor. 9250'ye var, 8000'e var, 6250'ye var. Kumtel'in ürünü ama fiyatları gayet güzel bence.
Böylece market turumuzu da tamamladık.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sizler de bu şekilde markete gitmeden market fiyatlarını öğrenmek isterseniz
Bizlere yorum yazmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Zil bildirimlerini açmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.